En zeki kitleye sahibim. Ver iltifatı, irtifası düşer teyzinin ve kulak iltihabı. Yaşananlar çılgın şarkının imtihanı. Arka rayona saklanır hep El Camino. Rozman'da yeni case varken ne alaka Mamino? E bebek D N R Arman Toyza Toys'ta. Klonlarım her gün tostluyorlar eşe dosta. Beni arayan bulur. Markette veya A V M'deyim. Koca adam oyuncak oynuyor. Bunda yok beyin. A F K'dan ayrılınca ordu kurdu mesleğin. Önemli şeyler söylüyorsam sesi kıs kulak verin. Mes. Tacizi kes. Bendeki ses deyim yerindeyse pes dedirtir.
Çılgın Şarkiler. Tekrar birlikteyiz. Salı sallanır, çarşamba çarşafa dolanır, perşembe perişan olur. Anlık durumumuz bu ya. Ama yine de biz pozitif enerji vermeye ve pozitif kalmaya devam ediyoruz. Bunu yapmak zorundayız. Keyifler nasıl? Görüşemiyoruz. Bayağıdır görüşemiyoruz. En son cuma video atmıştık. Şimdi salı. Pek evden çıkamıyorum. Elimizdeki şeyleri çekmeye devam ediyoruz abi. Bugün ne inceleyeceğiz? Bugün yine renkli bir şey inceleyeceğiz. Acaba nedir? Mario Kart araçları. Mario Kart'ları seviyorsunuz. Zaten abi Mario çok tanınan bir eleman. O bıyıkları, o minik boyu, vuruyor kutulara altın çıkartıyor. Bir şeyler yapıyor. Mario ile ilk tanışmam nasıl oldu biliyor musun? Otobüste gidiyordum. Mario arkada, öyle bir şey değil. Hiç unutmam. doksan dokuz depreminin gecesi. Bilgisayarda Mario oynuyordum. Bak bunu net hatırlarım. Teyzem bilgisayar vermişti bize. O zamanlar bilgisayarlar tabi acayip ya. Mouse yok bilgisayar. Mouse'suz bilgisayar. Disketle çalışıyor. Oyunlar diskette. Eskiler bilir. Şu an yeniler disket ne diyor. Taktım abi Mario'yu oynuyorum. Kutular mutular vuruyoruz. Altın çıkartıyoruz. Prensese gitmeye çalışıyoruz. Kapattım oyunu, yattım. O gece deprem oldu. O yüzden unutamıyorum. Mario'yu severiz. Mario Kart araçları çok fazla var. Çok çeşit var. Geçen de hatta hamburger menüsünde bunlar geldi. Millet deli yaptı kendine, hepsini bulmaya çalıştılar. Bizim buradaki hamburgercilerde yok. Olsa bütün hepsini yiyeceğim. Menülerin hepsini yerim, alırım arabaları ama bunları daha çok seviyorum. Çünkü bunlar Hot Wheels. İnceden de bir Mario koleksiyonum var. Videoya başlamadan bir onu göstereyim, Mario koleksiyonunda neler var. Ulan koleksiyon denirse tabii hamburger oyuncağı. Neredeler? Şöyle bakalım. Mario, Mario, Mario. Aha şurada. Mario'larımız bak en arkada Mario, Luigi. Orada dinozor var, mantar var. Tabi depremden de bunlar yıkılmış, hala ellemedik. Tam düzelteceğim. Bir deprem daha olacak. Uğraşamam. Mario'ları bir an önce şu Racer Verse'lerin altındaki yere dizmek istiyorum. Çünkü orada bir toplanma alanı oluşturduk. Artık ortalıktan kalksın istiyorum. Anladın mı? Şu dağınıklık bir azalsın. Raflara yerleşsin. Yeni setler çıkana kadar eskileri eritelim diyorum. Bak dikkat ettiyseniz yeni setler çıkmıyor uzun zamandır. Premium set falan yok. Biz de bunları halledeceğiz. Bak oraya. Gördüğünüz gibi Racer Verse ve Mario Kart'lar orada. altı tane Mario aracı var orada. altı tane de burada var. Bunları inceleyeceğiz. Oraya dizeceğiz. on iki tane olacak. O raflar da bitmek üzere. Bak aşağı doğru dolacak abi. Ne yapacağız? Alta bir tane daha ellili koyacağız. Üste bir tane daha ellili. iki yüz tane araba.
Videoya başlıyoruz. Başlamadan önce ne yapman gerektiğini biliyorsun abi. Like atıp kanala abone olmayı, hype puanlarını, yorumlarını bekliyorum. Ne verirsen eline o gelir seninle. Bu arada dışarıda fırtına var. Uyarı yapmışlar. elli beş kilo altı dışarı çıkmasın, uçar falan filan. Ne oluyor lan? Dikkat edin, küçük çılgın şarkiler hamsi buğulama gibi sizi uçarken görmek istemiyorum. Gerçi uçan balık da var ha. Kanatlı balık var, bak araştırın. Balık sudan atlıyor, bir müddet uçuyor. Belki öyle bir şey oluruz, bilmiyorum ya. Artık saldım ya. Vallahi saldım. Hadi başlayalım. Karşınızda Mario Kart arabaları. Hepsi birbirinden güzel. Çok fazla Mario Kart aracı var bu arada. Mesela Yoshi'ler var, kırmızısı var, mavisi var, bilmem nesi var. Arabalar da çok farklılık gösteriyor. Ama önemli karakterleri aldık ya. Harbi güzel karakterler var ya. Bak arkadaki mesela bu çok iyi bir. Bowser Junior tehlikeli. Bir Junior da burada var. Evimde de bir Baby Junior var. Hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım. Koopa Troopa. Kaplumbağayı hatırlıyorsunuz. Kaplumbağa tehlikelidir. Ninja Kaplumbağanın sülalesinden. Arkada da bakın diğer araçlar var. Bu bayan bizde var. Bu var. Mantar var. Bu var mı ya? Mesela bu bizde yok. Bu araç var. Üzerinde maymun var. Dediğim gibi araçlar ve kişiler de değiştiği için çok fazla çeşit var. Bu da bizde yok ama yakında bütün hepsini alacağım. Benden hiçbir şey kurtulamaz. Bunu biliyorsunuz. Hiçbir şey şu ana kadar benden kaçamadı. Bu ne lan? Alttan açık bu zaten. Alttan daha önce açtık mı? İnceledik mi lan bunu biz? Neyse bir daha inceleyelim. Kaplumbağa sevimli abi. Racer Verse'lerin en büyük rakipleri bunlar. Zaten bunların yarışları olacak. Yarışlar olacak diye diye bir sene geçti ama bütün yarışçılar toplansın istiyorum abi. Hepsi bir araya geldikten sonra başlatacağız. Motor detayları yapılmış. Kocaman bir rüzgarlık var arkada. Bu arada sallanıyor biraz. Yani plastikten yapılmış bu. Fazla zorlarsan elinde kalır. İki tane egzoz. Lastikler mavi. Altı bu şekilde bak. Nintendo. Nintendo ile Mario cips ve kola gibi abi. İkisini bir arada görürsün sürekli. Bunlar ayrılmaz. Aracın önü bu şekilde. Formula gibi. Yarış arabası gibi önü. Kaplumbağa da garibim. Masum masum bakıyor. Tutmuş direksiyonu. Kabuğu da gayet detaylı, güzel. Araç bu şekilde. Güzel. Bunların fiyatları üç yüz lira olması lazım. Bunu eskiden almıştık. iki yüz yetmişti. Şu an stabil Racer Verse'ler gibi bunların da fiyatları. İndirimden alırsan tabi tadından yenmez. Donkey Kong. Donkey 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 Kong. Ağza bak hıı yapıyor. Abi gorilleri, maymunları severim. Bir tane de maymun var zaten rafta. Bu da onun yanına gelir. Goril abisi. Altındaki araç bunların en çok kullandığı araç modeli. Dikkat ettiyseniz Prenses'te de var. Super Mario'da da var. Bu aracı Kızılay dağıtmış gibi hepsinde görebilirsin. Arkasında ne var? Arkasında da yine aynı araçlar var. Gel bakayım gel. Donkey Kong'un logosu bak, D K yazıyor önünde. Goril gayet kaslı, kollar mollar çok güzel yapmışlar. Ayakları benim ayağıma benziyor inceden. Goril hoşuma gitti ya. Gorilin malzemesi de kauçuk gibi. Yo, kauçuk da değil yani. Güzel kaliteli bir malzemesi var. Arkada iki tane jet motoru gibi egzoz mu artık öyle bir şey çıkmış. Alt kısmı kırmızı metal. Araç komple metal. Lastikler güzel. Yanında yazılar yazıyor. Mario Motors yazıyor. Çok küçük yazmışlar. Zar zor okuyabildim. Böyle bir araç. Güzel. Ya bunların hepsini tamamlamak lazım da zor abi ya. Ve Baby Luigi geldi. Bir de bunun Mario'su var, bebek. O da bebek. İnanılmaz.
Bu arada kartonetlere bakmayı unuttuk. Burada yarışıyorlar. Bak arkada yine o yaratık çamura yatıyor. Bir şey atacak elinde belli. Mario da en önde kaçıyor. Arkada Luigi falan. Mario Kart yarış pistindeki o arı gibi bir şey var ya, sarı. Bak bulutun üstüne çıkmış. Bu videoda şu an iki tane bulut var. Burada da resimleri var bak. Çok güzel. Kartonetler atılmayabilir ya. Hoşuma gidiyor. Baksana garibim ha, bebek işte Luigi. Her şeyin küçüğü sevimli. Çaycı. <laughs> Şimdi bunu açalım. Super Mario Bros. Bu biraz daha farklı. Kartoneti, kutusu farklı. Çok yüksek fiyata satıyorlar. Bunu millet de alıyor. Özel üretim, yurt dışı falan kandırıyorlar milleti. Yapmayın yani. Karşıma çıktı. Toys Shop mu Armağan mı ne, ikisinden birindeydi. Aldım. Uygunaydı fiyatı da. Arkasında bunun araçlar yok. Bu biraz daha farklı. Açıyoruz. Bu arada bu araç büyük ihtimal raflara sığmayacak. Çünkü gerçekten yüksek. Şu zımbırtıdan sığmayacak. Araç inceden kite benziyor. Önünde böyle bir şey geçse tam olacak. Alevli, yanar dönerli. Kaplumbağa içine oturmuş. Arkada silahlar var abi. Bunlar büyük ihtimal silah. Çünkü bak egzozlar buradan geliyor, headers'lar. İki tane kocaman egzozu var. Çamurluklarda bile dikenler var bak. Tehlikeli bir şey. Kafasında da kaplumbağa kabuğu var. Askeri bir hava katmışlar. Araç gerçekten Death Race yarışından çıkmış gibi çok güzel duruyor. Alt kısmı bu şekilde. Şu silahlar çok fena ya, bakayım. Oynuyorlar mı sağa sola? Yok. Ya oynamasını da beklemiyorum. Bu arada egzozlar bakın oynuyor. Tam metal değil. Güzel olmuş aslında. Çalışırken böyle dur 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 çalışıyor. Güzel. Böyle bir araç abi bu da işte. Prenses Peach. Sevimli bir bayan. İnceden Özge'ye de benziyor ya. Özge'nin ergenlik haline benziyor ama bu Prenses Özge ev hanımı. Gel bakalım. Aracımız gayet sevimli standart Mario Kart aracı. Az önceki incelediğimizin aynısı. Bunlar böyle go-kart gibi, formula gibi. Hepsi hemen hemen aynı bak. Yine egzozlar, ateşlemeler arkada. Alt kısmı sarı. Araç pembe çünkü prensesin aracı abi. Bunu kırmızı yapacak halin yok. Önde de genelde karakterin logosu oluyor. Az önce gorille mesela D K yazıyordu. Bunda da taç var. Prenses tacı. Onun kafasında taç var. Ablamız biraz şaşkın. Hani ilk defa arabayı kaçıran tipler olur ya, böyle direksiyonu gergin tutar, gözler fal taşı gibi açılır. Yani duvara toslayacakmışsın gibi hissedersin. Şu an o öyle gidiyor. Tedirgin. Kolları zaten dimdik tutmuş. İfadeleri, aktarmaları güzel. Kişinin karakterine göre sürüş hareketleri vermişler. Mesela bak gorile bak. Goril çok tehlikeli abi. Mevzuya geliyor sanki. iki litre sarı kola almış inşaata gidiyor gibi duruyor ama prenses gariban abi. Şurada tutuşuyor. Saçı da bu arada kauçuktan bak oynuyor saç. Eteğini de giymiş garibim. Çok sevimli bir model. Prenses önemli abi. Prenses alın. Prenses iyidir. Ve Baby Luigi geldi. Baby de garibim ayakkabıyı araba yapmış. Bak bu normalde kolay kolay gelmez zaten. Bu farklı bir araba kasası. Diğer arabalardan farklı. Bebek haylaz ayakkabının içine girmiş. Bunun malzemesi biraz farklı geldi bana ya. Aracın alt kısmı döküm gibi mat mavi. Bağcıklar bak buradan geliyor. Egzoz gibi yapmışlar bağcıkları. Güzel olmuş ya. Bu tarz eşyaları araçlara çevirme olaylarına hastayım. Zaten garibim. Şunun tipine baksana, minicik ya. Para verip bakkala bir şey almaya göndereceksin. Üstü sende kalsın diyeceksin. Sevinecek. Sürekli bakkala gönderilmeyi bekleyecek. O tip. Saçlar, burun bunu sevimli. Bir de bunun bebek Mario'sunu almam gerekiyor. Zaten yakında büyük bir sipariş vereceğim. Hemen hemen hepsini tamamlamayı düşünüyorum. Ben de böyle bir manyağım. Bir yandan bir yerler yıkılıyor, bir şeyler oluyor.
Biz hala araba topluyoruz. Bir laf vardı ya, yarın kıyametin kopacağını bilseniz de fidan dikin diye. Bir de onun ölümlüsü vardı. Bugün ölecekmiş gibi ibadet edin. Öyle bir şeydi işte. Önemli olan bırakmayacaksın abi kendini. Bu. Mesaj bu burada. Ve son aracımız Bowser J R. Junior mı lan bu? iki yüz altmış dokuz liraya almışız. iki yüz yetmiş liraya. Oho. Arkaya baksana, Şampiyonlar Ligi. Mario Wario. Prensese bak mesela. Orada spor arabaya binmiş. Burada gariban arabası. Luigi. Yine yeşil formüle bak. Bunun arabası çok iyi mesela. Prenses Daisy. Bu araba bizde yok. Yoshi. Bu hangi araba ya? Bu zaten bizde. Bu da var. Bu araba da var bizde ama tabii mantar sürmüyor. Maymun sürüyor. Az sonra göstereceğim zaten. Bu aracı da açalım. Bu arada en havalı araba bu. Gerçekten Dodge Charger gibi kaputtan kocaman bir motor çıkmış. İnceden Lowrider gibi şu arkadaki kanatlar. Adam ağzının tadını biliyor ama gerçekten gorilden daha bela bir karakter gibi de tipi var. Bu tiplere hiçbir zaman güvenilmez abi. Hafiften tombik, kaşlar çatık ve sinsi bir gülümseme. Bunu gördüğün an yolunu değiştireceksin. Zaten araba ben belayım diyor. Kapıda da böyle ne bal kabağına benzer ama bu. Bal kabağına benzemiş. Kusura bakma kardeş, sinirlenme. Kabuğu dikenli mikenli, tehlikeli. Arkası bu şekilde aracın. Detaylarını yapmaları güzel. Öndeki tekerler küçük, arkası büyük ve arka tekerlekler daha kalın. üç üç altı silindir, altı metal ve parlak. Bunlar çok güzel detaylar. Şu an en gerçekçi araç bu. Diğerleri formüla, ayakkabı, mayakkabı. Gerçekçilik bakımından bu çok güzel. Yeşilin üzerinde de sarı alev desenleri var. Bu gerçekten güzelmiş ya. Ben bunu çok beğendim. Şimdi gençler araçları inceledik, açtık. Bir tanesi aşağı düştü. Şu yastığın üstüne düştü. Zarar görmedi. Düşme sesini bile duymadım. En son şuradan aşağı gidiyordu. Şimdi bu arabaları raflara diziyoruz. Son duruma bakıyoruz ve büyük ihtimal zaten şu rafa sığmayacak. Sonra da videoyu bitiririz. Gitme gitme, sen de gitme işte. Bunları da koyarsam toplamda yetmiş dört tane şu şekilde arabamız olacak. Racer verse Mario Kart karışık. Bu da güzel bir rakam ya. Ufak bir koleksiyon oluştu. Şunu açalım abi. Street Fighter'ları da tamamlayacağız. Onlara da gelecek sıra. Şunu şöyle koyalım. Tamam bak, bu buraya sığdı. Araç bu arada uzun. Çok güzel bir ortam var. Bunun kırmızısı falan var. Farklı renkleri var. Bunları da almak zorundayız. Niye zorundasın abi? Bulaştık. Bulaştık abi. Bunlar niye üstte? Sığmadıkları için. Adam sığmıyor abi. Bunun arabası da bu arada çok iyiymiş ha. Bak sığmıyor. Şapkadan takılıyor. Ayakkabıyı şöyle koyalım. Tam sığdı. Dinozorlar siz buradan ayrılın ya. Siz alta geçin çünkü burayı biz Mario araçlarıyla dolduralım. Sen de gel şöyle. Owen abi sen de gel. Yanlış anlamayın ha. İkiniz de burada müşterisiniz ama bunu yapmak zorundayım. Şunları da alta indirim de alt alta olsun iki Mario sırası. Yani sen de gel babam. Şöyle gel. Sen şöyle. Anlayışlı olun biraz, tamam. Ayırmayın yani. Ayrı gayrı olmasın. Şu Kaptan Hook çok güzel. Moana çok güzel. Hepsi çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Ya bazıları beğenmiyor. Hani bunları niye topluyorsun falan fistan. Abi tercih meselesi ya. Prensesimizi Vallahi son anda sığdı bu da bak. Silme. Ayakkabıyı da şöyle koyalım. Şu iki sıra Mario yapacağım. Tabii onlar buraya sığarsa. Goril geldi. Bak maymunu görüyor musun? Cido. Bu da goril. Mantar da bu arabaya biniyor. Arabaları aslında hep değişken. Bak mantarın şu arabaya bindiği versiyonu da var. Eyvah, Allah belanı vermesin senin. Bak. Sığmıyor. İnanılmaz değil mi? Vallahi sığmıyor. Ne yapacağız şimdi? Yapmamız gereken çok basit. Şuradaki Jada Nano'ları buraya sıkıştıracağız. Üste koyacağız. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Al. Ve şimdi asıl bela geldi. Bu nasıl sığacak? Bu da resmen milimetrik şekilde sığmıyor. Neden böyle oldu ki? Şöyle olabilir mi? Kapanıyor mu? Dur bakalım bir kapağı. Kapanmıyor. Jadalar siz yine gidin abi yana doğru. Jadaları şu aşağı doldurmaya başladım. Ne yapayım abi? Şimdilik orada kalın yani. Size bir yer ayarlarız. Sen de gel abi şöyle. Ya takılın işte abi. Bu o da oldu. Sen de sığarsın. Tamam, şu iki tane sığmıyor. Şimdilik orada kalın. Sen de gel abi böyle. Bu da kısa bir araç ama çok yüksek. Ve son olarak da bu. Allah'a şükür bu sığdı. Son durum bu. Sizi oradan alacağım beyler. Kısa bir süreliğine orada misafir edeceğim. Sizleri de alacağım oradan. Burada karışıklık olmayacak. Evet, videonun sonuna geldik. Evet çılgın şarkılar, bir videonun daha sonuna gelmiş durumdayız. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Enerjim pek yok, yansıtıyorum aslında ama ne yapalım, gecenin bu vaktinde olaylar molaylar da zaten yaşanıyor. Her şeye rağmen gülün. Öyle bir caps vardı ya. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı, hype atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hayat paylaşınca güzel. Düzeleceğiz. Kapat.